Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mert ve Ertuğrul'la birlikte Kronos atlayışımızı yaptık. Bakalım hangi atraksiyonlarla karşılaşacağız. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk abi.
Atlayan var.
Evet, inenler var.
İki baydım. Dikkat edin. Kalabalık bayağı burası. Ertuğrul bas, o ev dolu. Yanındayım. Sağa doğru açıldı. Baydım. Helalsin. O adamın silahı vardı. Eğer silahınız yoksa alabilirsiniz.
Yok mu?
Beyler bu arada hoş geldiniz. Hoş geldiniz demeyi unuttum ben size.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Yok, önemli değil.
Hmm.
Arkadaki seslere dikkat edelim. Videolarınızdaki. Ertuğrul bizden çok ayrıldın bak, bayılırsan sıkıntı yaşarsın orada.
Kendine güveniyor ya maşallah.
Ya maşallah var da. Aslan parçası orada yıktın herkesi de. Geldim Mert. Devam et direkt Ertuğrul'un yanına gidelim, desteğe gidelim. O yok etti oradaki herkesi, helal olsun.
Vallahi.
Dört
Şurada solda ses var.
üç bir vardı ya.
Devam et, sıkıntı yok.
Ağaca çıkacağım biraz daha bıraksalar.
<laughs> Zorluyorsun ağaca iyice. <laughs> Gel Ertuğrul. Atla arabaya.
Hmm.
Çantam yok ha benim bu arada.
Geliyorum.
Ha. Gel hadi. Adam gel bakalım hadi. Bas Mert sese doğru. Güzel bir maç başlangıcı oldu.
Kırmızı alana doğru gitsene be. Orada adam vardır bence. Milstein tarafına doğru ilerleyebilirim geri.
Sen bizim de kan.
Sen nereye bakarak sürüyorsun ya bu arabayı? <laughs>
Yok bir hiç önüme bakmadım ya.
Ha, sağda, arkada, arka. Bas bas bas.
Ben de bizim adamları var yani.
Ertuğrul sesin senin bize az geliyor bu arada, haberin olsun bak. Biraz daha yüksek sesli konuş ya da mikrofona yakın konuş.
Evet.
Bu muymuş yani tüm atraksiyon? Aha adam var.
Abi şimdi. Geliyor mu ses şu an?
Tepemde, üstümde. Evet güzel geliyor şu an. Çok güzel geliyor hatta. Böyle devam.
Ses geliyor mu şu an?
Evet çok güzel geliyor. Arabayı al al al. Aynı Mert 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 bas. Karşıda adamlar var. Bas bas bas. Lan binemedim. Aa! Lan lanet olsun. Heh bas. Aha karşıda. Oynayalım mı direkt ya?
Allah Allah, vuramıyorum ya.
Oynayalım direkt. Gelin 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 arabaya atlayın. Sağdan birisi o adamı baydı zaten. Sağ tarafa oynuyorum ben.
Tamam.
Bura kalabalık bence. Aa benzin bitti. Anana avradını. Helalsiniz. Oy. Aha ses. Oynayın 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 oynayın. Durmak yok. Devam ki. Misteğinden geldi ses. 32 kişi var daha. Çok kill alacağız hadi.
Evet, almamız lazım. Daha 3 killeyim.
5 bende ya.
Bir de 4. 4 ben.
Ertuğrul 10 adam var. Güzel destek. Helal olsun. <clears throat> Ertuğrul bize doğru bir sis göndersene.
Önemli değil demek.
<laughs> Yumruk atıyor.
Yumrukluyorum.
<laughs> Duyuyorum sesini. <laughs> Çat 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 ediyor. Yumruk atıyor.
Mert abi hiç kimse gebertemez. Beni geberse
Canlı bas canlı. Önümüz önümüz yakın. Arkası da var. Sağdan MK gördünüz değil mi? Biri attı. Dur o benim molotofumu yiyecek şimdi. Çıktı. Helal. Ya Herro ya Merro'ydu.
Aynen öyle. Kaybedince savaşa girmemesi lazımdı.
Aynen öyle. Susturucuyla kim atıyor?
Yok bana şey yok.
Biri susturucu atıyor ya. Ses duyuyorum, susturucuyla atıyor. Bu taraftan geliyor ses. Aynen. Açıldı şu an ses. Gelin. Bak açıyor orada.
Nerede abi işaret?
Yani işaretlerini şu an görünmüyorum ama sesi buradan geliyor yani bu yönde. Şu an görüntüm yok. Aha gördüm bir tanesini.
Sesi aldım. Ertuğrul.
Birini baydım. Bunu çatıştığı adam vardı.
Tamam geliyorum.
Kili çaldıracağız herhalde ama öyle gözüküyor. Ha, karşıdalar Mert.
Watch out!
Şuradan.
Gördüm.
Tam benim kilim geldi. Devam var. Helal. Yakın giriyorum.
Tamam geldim. Sen mi attın abi bombaları?
He, aynen iki tane bomba ben attım. Burada adam kalmamış ki. Devamı var ama değil mi? Arkaya doğru ilerliyor. Ha aşağıda evde. Mavi ev.
Arkaya doğru var.
Şurada.
Watch out!
İşareti aldım. Çok karışık ortalık ve ayrı takılıyoruz birbirimizden. Dikkatli oynayın.
Hmm.
O kulübenin içindeler hepsi.
Watch out!
Bombam varsa bomba at, ölür hepsi direkt.
Help!
Başka biri attı beni. Cover'dayım şu anda. Cover'dayım şu anda.
Nerede?
Sıkıntı yok. Sen önündekileri al, bana öyle gel. Ertuğrul yaklaşman lazım bize. Mert şu an onunla çatışırken gelebilirsin bana.
Nasıl kimse ölmedi ya?
Gel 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 gel. Adam yakın bana. Helal. Ertuğrul gel. Molotof geldi bana. Tamam, beni bırakın, öldüm.
Yo, ben kaldıracağım.
Yo, kaldırma sürem dolmak üzere. Ondan uğraşma. Ha, yakın mısın sen? Yakınmışsın. Dene bakayım şansını.
I'm recalling a teammate.
Geldim mi? Geldim mi? Son saniye.
Thanks.
Geldim. Ertuğrul orası nasıl? Atlıyorum direkt üstüne. Bir lootumu alırsam ben geri benim işim tamam. Aa, arada kaldım ben yine. Hayırdır? Karşımız kaldı sadece değil mi? Evet.
Aynen.
Tamam. Son iki.
Kaldı 2.
İkili ben alayım.
Tamam al bakayım. Senin kilin bayağı bir çok. Rekor kıracaksın herhalde sen bu sefer.
Bir tane alsam yeter.
Şu an kaç kilin var senin Ertuğrul?
9.
9'dan fazladır bence ya.
Yok ya. Bir tane adam. Olmaz.
Güzel.
Etti 10.
Arkamdan attı arkamdan.
Hmm.
Ertuğrul sen almak istersen gel al.
Nerede? Nerede?
Aldın hadi bak önümüzde. Aferin sana. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu dans devam etsin bakalım böyle. Üçlü güzel dans ediyoruz hadi.